Şimdi de Şafak arkadaşımızın L park çalışmasını göreceğiz. 3 numaralı duba işaret dubası. Merhaba Şafak.
Boynu büyük.
Evet. <laughs> Şu anda 3 numaralı dubayı yok etti. Sağ sinyalini yaktı. Şimdi sağ üst aynadan sağ dubanın içine girip girmediğini kontrollü gidiyor. Değil mi Şafak? Güzel. Sağdan girdiğine emin olduktan sonra soldan girdiğine bakıyor. Sol üst aynadan sol dubanın içine girip girmediğini kontrol ediyor. Kartal Atalar çalışıyor. Sağ duba, sağ ayna yan yana geldi. 1,5 çevirdi. İkinci duba omzuna geldiğinde duracak. Harika. Çok tatlı bir park oldu. Çok güzel. Çıkabilirsin. Sağ sinyalini verdi. Önce girdiği gibi çıkıyor. Evet. Başarılı.